Survivor All Star 2025'te elenen eski şampiyon İsmail Balaban yarışmadan ayrıldıktan hemen sonra Türkiye'ye dönerek Kaş Belediyesi yağlı güreşlerine katıldı. Finalde Bekir Eryücel'i mağlup eden Balaban başpehlivan unvanını kazandı. Yarışma sonrası eşine kavuşan Balaban sosyal medyada da gündem oldu. Eleme düellosunda Meryem Kasap'a yenilen Balaban duygusal anlar yaşamış ve gözyaşlarını tutamamıştı. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
2 gün 3 gün oldu. Hemen ayağımın tozuyla antrenörüm sağ olsun. Vakit kaybetmeden sahaya çıkman lazım dedi Hasan abi. Gerçekten çok darladı beni. Yani çok hazır olmadığımı söyledim aslında ama o ısrar etti. Fiziğini de iyi gördüm dedi. Yani bir an önce başlamalısın. Hani er meydanlarda seni özle dedi sağ olsun. Ben de bugün gerçekten yani Survivor'dan sonra sahaya çıkıp elimden geleni vermek istiyordum. Tabii ki çok eksiğim var. Tabii ki kuvvet eksiğim var. Hepsinin bilincindeyim ama elimden geldiğince bugün burada varımı yoğumu her şeyimi koyup ortaya mücadelemi verdim. Ve güzel müsabakalar.